Arkadaşlar bakın servis tabakları desenli, çok güzel. Harika. Fiyatlarını göremedim. Tabaklar. Geliyorum. Arkadaşlar kahvaltılık üçlü yüz üç yüz yetmiş beş T L'ymiş bunlar da. Gel kızım gel buraya gel. Kayık tabaklar. Arkadaşlar çok güzel. Porselenler var. Çay tabakları var desenli modelli. Çok hoş. Çay tabağı alalım istiyorsan. Çay tabağı gel, güzel tabaklar var.
Efendim abla?
Kısa diyorum benim. Kelebekler arkadaşlar bunlar da. Avizeler var arkadaşlar, çok güzel kahve takımları. Galatasaraylı ikili var. Beşiktaşlılar var. Her takıma uygun kahve takımı var arkadaşlar. Çok güzel. Fincan takımları da.
Uygun A V M her zaman geldiğim yer arkadaşlar. Çok beğeniyorum buraya. İstediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz. Üst katta da tencere, tava, her türlü her şey var. İstediğiniz ürünler mevcut. Bunlar da çıktı arkadaşlar. Bunlardan az kaldı. Çok hoş bunlar. Dört tane büyük var. Bir de beş tane kalmış. Evet. Bak limonlu kasede gelmiş kızım, baksana. Limonlu kasele.